Edebiyatın şu kalınlığı kaçmış? Edebiyat burada zaten bu arada 33 milim. Sonra tarih 45,5. Sonra matematik burada yazmış 7 milim. Fende 9 milimetre. Bir tane tarih kitabı var, bir tane de edebiyat kitabı var burada. Bir tane de edebiyat kitabı. Burada bir tane tarihten sonra bir tane matematik kondu mu? Bir tane de ne koyacak? Fen. Matematiğin uzunluğu kalınlığı 7 milim, bununki 9. O zaman diyoruz ki, diyor ki bu en az kaç tane fen kitabı yerleştirirse buna şu orta çizgiye daha yakın olur. Yani bu daha uzun olmalı ki bundan uzunluk olarak şurası burası bundan daha uzun olmalı ki buraya daha yakın olsun. O zaman diyoruz ki 33 milim var zaten, artı 9 çarpı kaç tane kitap? X. Bundan kaç tane konulursa bundan da aynı şekilde konulacak. Diğeri ne olacak? 45,5 artı 7 tane milim, 7 milim bir tanesi. O zaman kaç tane konulacak? Bu da kaç tane konulursa bundan da aynı şekilde 7x. Burada 7x'i bu tarafa atarsa 9x'ten 7x çıkarsa 2x kalır. 33'ü bu tarafa atsak 45,5'tan 33 çıkarsa 12,5 kalır. Her tarafı 2'ye bölsek yaklaşık olarak 6,2 olur. Yani x 6,2'den büyük olmalı. O da en az kaç olmalı? 7 olmalı.